Akşama fincan böreği.
Oğlunun şeklinden biliyorlar Allah.
Şeye söylesem yerli salatalık şeyi getirsin ya. Tohumu.
Ama yani anneciğim salak mısın? Onu oraya attın. Bir arkasından baktın.
Az daha gidiyordu anasını satayım.
Ben çerezi unuttum ya.
<clears throat>
Aklıma sen geldin, gördüm de çerezi. Başucumda duruyor ya. Unuttum vallahi. Çamaşırları şey yaptım ya.
Anne orada paspas temiz değil mi? Herhangi yok.
Ya paspas temiz olur mu?
Gülüyor mu? Ağlıyor mu ya?
<laughs> Korkuttun ya.
<laughs> Kuduruk seni kuduruk. Hoppa. Geldim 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 geldim. Kaçtım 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 kaçtım. Kaçtım. Bu abo Allah'ım yardım et.
Kızım. Zümra. Zümra.
Allah kumandayı da gitti ya.
<sighs> Zümra.
Yani Dila'da yıkarken bilmiyorum bunlar böyle temizleniyor muydu?
Aşkım.
Yok.
Zümra.
Yıkanacak böyle.
Ne yapıyorsun?
Mesela bir daha yıkansa bu mis gibi tertemiz olur.
Gel yanıma.
Acaba?
Şimdi değil ama ha.
Gel.
Bizim makine sıcak su yapmadığı için böyle yıkılıyor.
Niye? Resistans vardır.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Allah
Makinede rezistans vardır Nurcan. Yoksa enerji demirden sıcak olmaz. Rezistans suyu kuvvetli.
yani bu yağlıları yıkamıyorsun. Ayıp olur.
Şşt. Ne bu saçındakiler? Ne bu saçındakiler?
Almanya'da serletiyor buraları.
Ne?
Çok güzel. Çok hoşuma gidiyor ya.
Niye ayağında çorap yok?
Benim?
Evet.
Çünkü şey hepsi kirlilerdi diye.
Me me me.
Bugün yıkanacak. Ben geziyorum normalde de.
Yallah. Yallah. Hop ettik.
Gidiyor bu.
O bırak.
Gel.
Bir dakika.
Gel aşkım gel. Gel bebeğim.
Evet, al böyle.
Zümrütüm. Kızım.
Allah
Gel. Gel. Me.
kafasına değecek ya. Bak o da tuttu sapı.
Gel çorabını giydim senin.
Çekti.
Kenan yarın burayı deleceğim bir. Şurayı deleceğim iki. Burayı da del üç. Şu
Me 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 me. Me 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 me.
Yapan yavşak yapamamış ki.
Yavşaklar özellikle kapatmış.
Hayır, böyle yapmışlar yani. Kapı önüne birikmiş.
Yayını beğenip kanala abone olun arkadaşlar lütfen.
İbne böyle yap ki su gitsin.
Evet. Aynen.
Canından <laughs> koşa koşa gitti.
Böyle gittim ben de. Böyle böyle koşarak geldim. Düşeceğim malumdu.
<laughs>
Bak bana bir dakika.
Ama bu teyzikler, teyzik oldu teyzikler.
Bak bana bir dakika.
Zevklik ne biliyor musun?
Bak bana.
Ağustos böceği.
Aa ne güzel oldun. Aa çok güzel oldun.
Çünkü akça var ya şeylerde öyle çocuk şeylerinde ilkokulda.
Simra. Simra.
Su içinde
Simra.
Ağustos böceği, Ağustos böceği.
Vallahi ben yeter. Sonra gece uyumuyorsun. Ve günden güne huy değişiyor baba.
Sus! Ne bağırıyorsun? Halbuki değişmemekte çocukların içinde bak kimse bağırmıyor, sen niye bağırıyorsun?
Mesela şey, 2 gün önce yanında biri olmadan uyumuyordu.
Bak bir dakika buraya. Bak bir dakika. Dur.
Yanında olacağım,
Biri
Dur.
parmağını
Böyle.
yanında olunca uyumuyor.
Şöyle.
bak bu şekilde tutacak.
Hayır.
Bak yanında bu şekilde. Sopayı ayakkabısından
Hayır. Hayır cız.
Hayır. Kız.
Hayır cız.
Sus!
Bak.
Bağır bağır valla sussun.
Tamamdır.
Birinden korksun ya. Çekil Kenan.
Telefonu alıştırma.
Çekil. Çekil.
Elis hoş geldin. Asil hoş geldin oğlum. Ne yapıyorsun? Bak kim var yanında bak.
El işi yapmayı
Ne yapıyorsunuz?
El işleri yapıp satmayı planlıyorum. Böyle sevgililer gününe özel birkaç güzel.
Sevgililer günü mü kaldı yenge? Bitti artık, bitti.
Abi bu her yıl tekrarlanan bir şey biliyorsun değil mi?
Sadece 14'ten 14'e, 14'ten 14'e sadece. Başka bir şey için değil.
Evlenmiş, doğum günleri var. Tanışma günleri var.
İyi.
Var oğlu var.
Ne yapıyor sizinkiler? İyiler mi?
Gelin buraya.
Bir selam söylersen oğlum.
Kız ne anlıyorsun benim baklava yapıyorum ya?
Bak burada burada burada.
Topu mu itekliyorsun ya? Bağırma! İtekleme!
Bağırma.
Cız. Hadi çık. Geç içeriye.
Susmuyor bütün gün böyle.
Al, al bunu götür dedeye ver. Hadi koş. Yeme.
Ne var ne yok, nasıl okullar? Okul iyi mi? Dersleriniz nasıl?
Adam var biliyor musun?
<coughs>
Abo, abo. Abo.
Ha iyi. Daha başlamadıysanız o da güzel. Biz de ne yapalım? Biz de çocuklarla uğraşıyoruz. Hadi geç içeri. Hadi içeri geç. Geç hadi içeri. <laughs>
Nerede doğru?
Güzel. Ne var ne yok. Nasıl gidiyor?
Zümra nereden orada? He? Gözümü unutmuş çocukların hepsi ya.
Zümra geç hadi içeri kızım, hadi içeri geç. İyi. Ne yapıyor ablan Asel?
Hayır kızım.
Yayını beğenir misin? Yayını beğen de şey olsun, artsın.
Aha.
İyi, selam söyle hepsine. Zümra. Zümra. Geç hadi içeri. İçeri geç hadi. İçeri hadi. Anlat ne var ne yok, nasıl gidiyor, ne yaptınız, ne ettiniz, tatil nasıl geçiyor, haftaya pazartesi okullar başlıyor. <laughs>
Diyor da pazartesi başlıyor.
İyi, güzel. Biz de ne yapalım?
Bak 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 geliyor.
Bütün gün çalıştık, ettik. İş az olduğu için erken kapattık bugün.
Nasıl becerdi bildi?
Erkenden de geldik.
Yapıyorlar.
Çünkü okullar tatil, okullar kapanınca söylerim.
Yine de o. Bak. Üç orada şimdi.
Kenan vurma vurma.
Al o tarafa. Lan.
Gel.
Gel lan buraya.
Gel kızım gel. Gel.
Gel, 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 gel.
Duyuyorsun değil mi?
Sen vuruyor musun ona?
Tokat atıyor.
Gel.
O
Hayır hayır.
Bak eşşoğlu eşek seni.
sıkışmış orada, sıkışmış ona ağlıyor ya. Sıkışmış o.
Gel.
Ne işiniz var oralarda Allah.
Her zaman nasıl giriyor oraya?
Yok. Buğlem o taraftan, Kenan bu taraftan bakıyordu.
Gel lan buraya, gel lan.
Kenan iki kere vurdu.
Kız girme sen bunların arasına, gel böyle.
İyi, heyecan var mı?
Biraz
Okula başlarken pazartesi günü için.
Hadi bir tekrar şunu şöyle girmesin.
<laughs>
Zümra girme sen Zümra.
Bak girdin sen çıkamam ha.
Çık. Çık uf var orada uf.
İyi, iyi. Derslerinize iyi çalışın.
Korkma.
Bu sene baya bir yorulacaksınız çünkü.
3 ay daha inşallah.
Baya bir yorulacaksınız diyeceksiniz. <laughs>
Hoppa. Hayır ya. Tuvalete girmem lazım ya. Ağlama.
Kızım telefonu yani normalde sessizde oluyor da çocuklar hani uyuyor ya ses olmasın diye.
Ay oldu.
Onun için sessize alıyorlar. Gündüzleri çocuklar uyuyor ya ondandır.
Bak ne yapıyorsun?
Çünkü biz de aradığımızda ulaşamıyoruz kendisine.
Kafayı vuruyor bak.
Az önce aradım.
Öyle yapa yapa kafayı duvara vuracak.
Ha. Dur bir sorayım. Anne, bir gelir misin?
Heh.
Perde çıksın. Elisi az önce seni aramış telefonla. Duymuyor bak.
Yok, duymadım.
Kendisi
Kapalı ben sesi demek ki.
Duymamış kızım.
Ne, bir şey var mı, acil mi?
Acil mi?
Bunlar durmuyor ki şerefsizler kucakta.
Çocuklar durmadıkları için şey yapamıyor. Bakamıyor telefona. Yok, acil değil diyor.
Tamam, ararım ben sonra.
Arar mı seni birazdan? Tamam.
Bak böyle kapat. Şuraya doğru. Elini de böyle ağzına götür. Ağla.
Bırak.
Geçti içeri.
Bırak. Lan zaten arızalı.
Ay Allah'ım.
Kızım yeter ağladım ya. Allah için sen de bu yeter ağladın ya.
Bu niye ağlıyor be burada?
<laughs> Tamam ben söyledim, arayacak zaten birazdan.
Az mı? Ağzını
<laughs> Arar arar, merak etme arar. Çocuklar durmadıkları için şey yapamıyor, bakamıyor telefona.
Böyle bakın yarım saat, bir saat. Bu yana kadar yaptım. Bak bol bol dökecek. O bol bol sıktıracak. O bolu sıktıracak o bol bol. Aa, bunlar geldi. Bunlar bak bunlar geldi. Bunlar.
Oğlum yapacağım da kimle yapayım? Kimse yanaşmıyor ki.
Bak böyle bak.
Kimse yanaşmıyor.
Böyle.
Bir klip yapacağım, arkadaşlardan haber bekliyorum artık. Burada kale içinde klip yapacağız. Video çekileceğiz.
Allah hayırlısı
Yani 2-3 milyon izlenme olabilir yani söyleyeyim ama var daha zamanı. Bekliyorum işte, arkadaşlardan haber bekliyorum. Onlar da TikTok fenomeni ya. Onlarla yapacağım. Ben istemiyor muyum kanalımın sayısı bir anda artsın? Kendi fotoğraflarımla mı? Doğru düzgün fotoğrafım yok ki Asil. Doğru düzgün fotoğrafım yok ki anasını satayım, çekildiğim ettiğim. Kal edit yap görünürmüş. Her çok fazla izlenme olur. Yapacağım yapacağım da sonra.
Evet. Ne arıyorsun?
Gel dedesine dön gel.
<laughs>
Gel dedesini sen de gel. Gel.
Bağrına vuruyor ya.
Asil Asil.
Bağrına niye vuruyor?
Var da bir sürü. Bilmiyorum yani, hepsi de şey kapşonlu. Hepsi de kapşonlu.
Çıkartın sakinleştir biraz.
Yok, yapmam. Asla. Olmaz.
Kimle konuşuyorsun acaba? Ne?
Canlı yayın yapıyorum Şenol.
Yani onun için mi çağırdın?
Bir şey söyledim baba. Onun için çağırdım. Neyse ben kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Selamlar. Görüşürüz. Bay.